Dostlar, güzel bir güne uyandım tekrar New York'ta. Şu anda Uber taksiyle otobüs istasyonuna gidiyorum. Oradan Washington'a geçeceğim. Tabii ki her yeni bir gün, yeni bir destinasyon, yeni bir heyecan demek. Bu heyecanı da size elimden geldiğince yaşatmaya çalışacağım. Bakalım neler olacak. Şimdi beni götüren sürücü arkadaş Garry dedi ki normalde New York trafiği çok daha kaotik olur ama bugün senin şansına gayet düzenli işliyor dedi. Yani gerçekten de biraz önce kısa bir video daha çektim. Çok korna sesi var yani New York'ta, anlatılanın aksine. Yani şimdi bu tüm Amerika'da mı geçerli zannetmiyorum arkadaşlar, çünkü bana o şekilde söylemişlerdi. Yani Amerika'da korna sesi duyamazsın diye, ama bu dedikleri yer diğer eyaletlerle alakalı olabilir. Ama New York'ta bakın yine <laughs> duydunuz, inanılmaz korna sesleri mevcut yani. Şimdi herkese güzel bir gün diliyorum.
You coming to Times Square?
Yeah, I've been everywhere. <laughs>
Yeah, Times Square is a lot of people over there, right?
Yes, it's very touristic by a lot of people.
24 hour, man.
Yeah, it is. It is indeed.
Yeah.
Halk Kütüphanesi'nin yanından geçiyoruz. Yine güneşli bir güne uyandık. Ve şu anda Uber taksideyim. Garry, it's okay. Yeah, I'm just taking video. Thank you very much for your allowance. Garry normalde trafiğin, bakın yine korna seslerini duyuyorsunuz. Dediğim gibi kim söylüyorsa, yani Amerika'da demeyeyim ama New York'ta korna sesi yok diyen varsa sakın inanmayın arkadaşlar. İnanılmaz korna sesleri duyabiliyorsunuz. Evet, burası Moynihan Train Hall. Burası tren istasyonu. Gerçekten çok güzel bir bina. Ve hemen arkamda Madison Square Park Stadyumu. Pennsylvania Station yazmışlar. Bunun hemen arkasında zaten basketbol NBA maçlarının oynandığı New York Knicks'in basketbol sahası. Çöp kamyonlarının güzelliğine bakar mısınız? <laughs> Oyuncak gibi ya. Bayılıyorum bunlara. Evet, Green Blend diye bir yerdeyim arkadaşlar. Burada biraz kahvaltı yapacağım.
Değerli arkadaşlar, burada New York şehrini yavaş yavaş terk ederken New York şehrinin güzel downtown skyline'ını, yani gökdelenlerin olduğu silüeti izleyerek bu güzel şehri terk ediyorum. Yolum Washington'a ve yolda size birkaç yol manzarası paylaştıktan sonra Washington'a ulaşmış bulunacağım. Burada oyuncak gibi gözüken güzel tırlardan bir tane örnek görüyorsunuz değerli izleyiciler. Amerikan otobanlarında gerçekten canınız hiç sıkılmıyor ve tatlı bir tebessümle bu şekilde oyuncak gibi gözüken tırların videolarını benim gibi çekebiliyorsunuz.
Please, attention please. We start here 15 minute break, 15 minutes, 1 5, 15 minutes. The bus number is 100. The bus number is 100, 15 minutes. Thank you, 15 minutes.
Evet, Baltimore yolunda bir dinlenme tesisinin içi nasıl gözükür? Şimdi gösteriyorum. Orada tuvaletler var. Woman Man yazıyor. Burası Washington otobüs terminali, United Station, Union Station diye geçiyor ismi. Vay, Peter Pan. Burası Union Station. Şu anda Washington'a inmiş bulunmaktayım. Otobüs terminali böyle katlı otopark gibi, içi yani indoor olan bir yer. Şöyle biraz önce bu bölgeden geldim. Şimdi bir arkadaşa uğrayacağım. Daha doğrusu o bana uğrayacak, o beni alacak. Bakalım Washington gezimize başlıyoruz. Arkadaşlar, New York'tan Washington'a yaklaşık 4,5 saatlik yolculukla geldim ve Flixbus'la geldim. Gayet keyifli, rahat bir geziydi. Burada da şu anda Union Station'ın iç mekanını görüyorsunuz. Yani bu otobüs terminaline giriş pek iç açıcı gözükmüyordu ama buranın bu kadar güzel olacağını gerçekten hiç tahmin etmemiştim. Yani gerçekten etkileyici bir giriş holü var. Washington DC Union Station'ın. Oldukça ferah, güzel tavanlar falan, süslemeler harika. Muhteşem. Gerçekten ilk giriş böyle etkileyici bir giriş oldu.
Burası Union Station bölüm.
Şu şeydeydim ya, yiyecek içecek dedim hep.
Ha, şey mi yani üniversite?
Üniversite, evet. Erciyes'i bitirdim en son.
Üniversite hangi? Aa.
Ondan sonra işte buraya geldim. 1,5 yıl otelde çalıştım.
Evet.
Çünkü park yeri bulunmuyor bazen burada.
Yer bulamıyorsun. Evet. Ama çok bence çok düzenli, güzel bir şehre benziyor böyle sakin.
Hatta şöyle yapalım. Şurası Beyaz Saray'ı CNN'de falan gösterirlerse yukarıdan hep bu şeyin üstünde.
Evet. Bu binanın üstünde mi?
Bu binanın üstünde duruyorlar.
Ha.
Evet, Beyaz Saray'a geldik.
Geldiniz.
Şimdi arabamızı park edeceğiz.
Tamam. Ondan sonra da birkaç fotoğraf alıp devam edeceğiz.
Ondan sonra biraz takılırız. Hava soğumadan.
Beyaz Saray arkadaşlar. Bakın hemen yan tarafta. Evet. Hemen Hazine Bakanlığı'nın karşısında arkamızda Beyaz Saray duruyor. Old Ebbitt Grill. Burası meşhur bir restoranmış. İsmail kardeşim o şekilde diyor. Evet, Washington'daki mihmandar kardeşimiz İsmail.
Merhaba.
Evet. Evet, İsmail kardeşim şu anda neredeyiz? White House'un önünde.
Şimdi
Değil mi?
sizde ne diyorlar?
<laughs> Beyaz Saray.
Beyaz Ev. Aksaray, Aksaray.
Aksaray. <laughs> Aksaray. Aksaray'a hoş geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dünyanın merkezinin yönetildiği yer.
Orijinal Aksaray.
Orijinal Aksaray burası.
Haritada orada bilmem ne square yazıyor.
Evet.
Dur ben sana hatta.
Dünyaca ünlü Beyaz Saray bu arkadaşlar. Genelde protestolar buralarda yapılıyor.
Beyaz Saray'da.
Beyaz Saray'da milli marşımız. My friend Ismail is guiding me at the moment. I'm very thankful for him. And special thanks to my friend Ismail.
Şunu çoğu kişi şey diye biliyor. New York'ta da öyle bir dedikodu geçiyordu.
Evet.
Homeless'lar burada kalmasın diye yapıldığını sanıyorlar.
Hı hı.
Ama asıl neden buradaki binaları ısıtmak için
Hı hı. Underground heating system.
ya underground heating system, yani şu binaları ısıtmak için kullanılan sistemin egzozu.
Eyvallah. Ha, anladım.
Ama ben geldiğimde hep şey derler. Homeless'lar burada kalmasın diye yapıyorlar.
Öyle mi? Alakası yok.
Bir alakası yok yani.
<laughs>
Yani bu binanın şeyi mimarisi çok güzel. Ben çok seviyorum.
Hı hı. Harbiden muhteşem bir binaymış ya.
Yani belki Amerika'da mimari olarak en beğendiğim bina burasıdır.
Hı hı. Gerçekten it's really worth of seeing this building with its unbelievable architecture. I'm not sure whether I am allowed to take this video, but no one stopped me yet. Karşıda yani Mısır'dan, İtalya'daki Roma'dan, İstanbul'daki Hipodrom'dan, Sultanahmet Meydanı'ndan alışık olduğumuz obelisk sütunu.
Şimdi oranın hikayesini de anlatayım sana.
Evet, lütfen İsmail Bey'den şu anda o obeliskin hikayesini dinliyoruz.
Burası yapılırken tüm ülkeler ve eyaletler bu şeyin yapılması için taş göndermişler. Mesela Türkiye Cumhuriyeti kurulmadığından dolayı Osmanlı İmparatorluğu'nun taşı da var orada.
Öyle mi?
Evet. Hatta şöyle bir şey var. 2009'da deprem olmuş herhalde. Ondan dolayı çoğu insan bilmiyordu. Çıkmıyorlardı.
Hı hı.
Ama bir saniye bakalım, yanlış yere girmedim. Oraya çıkabiliyorsun.
Öyle mi?
Ticket alıyorsun. Saat akşam, her akşam 10 gibi ticket şey yapıyorlar. Web sayfasından işte günlük çıkanları şey yapma, limitlemek için diyorlar mesela 100 tane bilet var veya 1000 tane.
Evet. Hı hı.
O bileti alıyorsun. 1 dolar falan şey yapıyorlar herhalde, charge ediyorlar.
Evet.
Onu aldıktan sonra oraya çıkabiliyorsun.
Obelisk'e.
Asansör, evet. Asansör var.
Asansör var yani orada.
Evet, 52 mi 50 miydi kat diye hatırlıyorum ama yani şey olarak kat.
Tamam. Eyvallah. Çünkü çok etkileyici bir şey. Sütun başlığı. Executive Office'in önünde. Arkadaşlar burası Oval Office veyahut da M ile başlayan bir eskiler bilir, evet, Monica'nın odası <laughs> burası.
Eskiler bilir Monica'nın odası.
Evet.
Yani bu şehrin bence en güzel yerleri şuralar.
Eyvallah.
Hiçbir işin yoksa bile alacaksın kitabını veya kulaklığını al.
Değil mi? Otur çay içmende. Evet.
Termosun varsa termosunu getir.
Hı hı.
Köpeğin varsa köpeğini getir.
Eyvallah.
Kimse sana ne yapıyorsun da demez.
Evet.
Ha, illa futbol oynamak bile istiyorsan şurada futbol bile oynayabilirsin.
Çok güzel. Burası meşhur obelisk.
Washington DC'den, Obelisk'ten selamlar sevgili dostlar. Yanımızda İsmail kardeşimiz bize sürekli sağ olsun mihmandarlık desteğini veren İsmail kardeşimiz ve Obelisk karşı tarafta ağaçların arkasında gözükmüyor ama Beyaz Saray bölgesi. Ve şansımıza muhteşem bir hava.
Buradaki en güzel şey müzeler ücretsiz.
Evet, Washington'a gelen olursa arkadaşlar, bunu Cihan abi de sağ olsun söylemişti. İsmail kardeşimiz de söylüyor. Washington'daki bütün müzeler ücretsiz gezilebiliyor.
Geçiyor.
Özel müzeler hariç bütün resmi müzeler, evet.
Smithsonian müzelerin hepsi, hayvanat bahçesi, bunların hepsi ücretsiz.
Evet.
Ücretsiz olmasının nedeni de Smithsonian diye bir adamın zamanında çok yani bir vakıf kurarak bu şeyleri finanse etmesi.
Anladım.
Adam belki bilmiyorum ne zaman öldü.
Evet.
Ama yıllardır onun kurduğu vakıf insanlara.
Bak, burada işliyor.
Bir de müzeler çok dolu dolu. Yani boş bir şey değil, saçma sapan.
Evet.
Ne bileyim, bazlama müzesi falan değil hani.
Evet. Evet. Ve <laughs> evet.
Bazen oluyor ya yöresel şeyler.
Türkiye'deki bazı etnografya müzeleri biraz o konuda kısır yani gerçekten.
Ya bizim ilk Ankara'daki etnografya müzesi kalitesinde.
Doğru. Şimdi bir daha tekrarlarsan İsmail.
Şimdi DC'de yasanın tam şeyini bilmiyorum ama Washington Monument'tan daha büyük bir bina yok.
Lütfen. Evet, bu binadan daha büyük, daha yüksek bir bina yok.
Ya aslında var. Nasıl var? Tepede olduğundan dolayı var.
Evet.
Ama bu civarda bu görüntüyü kaybetmemek için öyle bir şey yapmışlar.
Evet.
Da Capitol Building.
Tatil.
Herkes burayı Beyaz Saray diye biliyor.
Evet ya, ben de
Burası Beyaz Saray değil.
evet arkadaşlar, İsmail sayesinde öğrenmiş olduk. Burası Capitol Building ve burası kesinlikle Beyaz Saray değil.
Evet. Beyaz Saray. Dön abi.
Beyaz Saray, evet, Beyaz Saray şurası. Ama Capitol Building ise burası. Evet, bu gencolar da bu obeliskin fotoğrafını bu şekilde çekmeyi tercih ediyorlar. Aynı zamanda bunu yaparak keyif alıyorlar, eğleniyorlar. Gencolar orada. Bakın, galiba bu bir gelenek olacak değil mi? Böyle çekerlerse.
Bilmiyorum ki. Ben hiç görmedim.
<laughs> Pennsylvania Avenue dedi İsmail bu kısım. Türkler için önemliymiş çünkü bu avenue'nun sonunda Kasım aylarında Türk Günü organizasyonu yapılıyor. Meclis binası değil mi burası? Evet. Meşhur Washington Post gazetesinin binası burası.
Hemen yanımda Viceroy Hotel. Otelin çevresi oldukça nezih, temiz, güzel. Şimdi birazdan yemek yemeye gideceğim. Washington'dan herkese selamlar. Arkadaşlar şimdi ben size bir şey göstermeye çalışacağım. Yani nasıl anlatsam bilemiyorum. Eğer Polis Akademisi'ni filmini hatırlıyorsanız ben nadir film izlerim ve yani film dağarcığım oldukça kötüdür yani. Çok dardır. Ama Polis Akademisi'ni çok izlemişimdir küçüklüğümde. Mavi İstiridye Barı vardı. Anlayan <laughs> anlamıştır. Evet. Bu arkadaşlar oradan çıkma arkadaşlar.
Burası da Thomas Circle Park.